Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlerden bana gelen sorulara bakacağız. Ben şu anda kendim soracağım, kendim cevaplayacağım. İlk sorum adın ne? Kendi sorularım. Ben sizden bakıp yapacağım. Belki CapCut'tan koyabilirim. İsimleri söyleyeceğim. İlk benimkini söylüyorum. Adın ne? Adım Miray. Yaşın ne? Yaşım 9. Kaçıncı sınıfsın? 4'üm. Şimdi diğerkilere geçiyoruz. Geçmeden önce abone olup like atıp yorumlara istediğinizi yazmayı unutmayın. Azra Miray kanalı. Biliyorsunuzdur hepiniz, 980'den fazla abonesi var. O demiş ki annenin adı ne? Annemin adı Gülşen. Sıradaki yorum It Yunis adlı bir kanaldan geliyor. Galiba Blackpink fanı. Ben de Blackpink fanıyım. Efendim Emre. Tamam, birazdan oynayacağız. Videomu çekeyim. Evet arkadaşlar. Bana demiş ki burcun ne? Burcum Aslan. Evet arkadaşlar. Diğerkisi Gacha bilmem ne bir şeydi, unuttum adını. Demiş ki gloss kullanıyor musun? Dur ya, neydi? Dur. Bilgisayarı açayım. Aa, sallama be. Demiş ki gloss kullanıyor musun? Kaç gloss'un var? Evet, gloss kullanıyorum ama bayağı yani biriktiriyorum diyeyim. Kaç gloss'un var sorusuna da YouTube kanalıma girip bakabilirsin. 3 tane gloss'um var. Dördüncüyü bekliyor muyum? Bininciyi bekliyorum. <laughs> Diğer kanal Eun Cihi diye bir kanal. Ay, ne oldu be? Hangi rengi daha çok seviyorsun demiş. Arkadaşlar, bence bütün renkler güzel. Yani ben bütün renkleri seviyorum ama en çok sevdiğimi. Yani küçüklükten beri bayılıyorum. 8 yaşından beri. Şu anda 9 yaşındayım. Niye? Evet. Yani açık moru çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, diğerkisi Yıka Abone Çıkma 5 kanalından bir soru gelmiş. Şu anki kombinin ne demiş? Kombinimi şu Gacha karakterinde göstereceğim. Yani benzetmeye çalışacağım. Üstümde şöyle bir kombin var. Ama tavşanı koyamadım. Motor sürüyor Bugs Bunny ile. Yani üstümde kırmızı çizgili beyaz bir tane şey var. Altımda kot pantolon var. Öyle söyleyeyim. Sıradaki soru Asya XX123 adlı bir kanaldan geliyor. Çizimleri nasıl? Aslında benim çizimlerim çok güzel. Size bir tane başka bir shorts videomda isterseniz yorumları yazıp gönderebilirim. Ama isterseniz profillerinizi de çizebilirim. İstiyorsanız böyle video yorumlara. Sıradaki soru kaç abonem var YouTube'da? YouTube'da kaç abonem var? Unuttum ya. Durun bir girip bakacağım. 2 dakika bekleteceğim. 477 abonem var. Sizler sayesinde hepinize çok teşekkür ederim. Yakında kuzenim Azra Miray kanalına da yaklaşacağımızı düşünüyorum. O 900 söylediğim gibi... Ay düştüm ya. O 900 söylediğim gibi ona da yaklaşacağımızı düşünüyorum sizler sayesinde. Sizleri çok seviyorum. Bir daha böyle videolar istiyorsanız yorumlara tabii ki istediğiniz her içeriği benim yorumlarıma atabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. O zaman diğer yorumumuza geçelim. Diğer sorumuzun soran kişi Gacha Ara. Ay ses geldi ya. Gacha Ara. Gacha Ara kaç kardeşsiniz demiş. 2 kardeşiz. Benle kardeşim. Ben evin en büyüğüyüm. Aslında bir tane de süt kardeşim var. Kanalı da var. Adı Defne Yılmaz. Azra Miray'ın kardeşi. Onun 14 abonesi var. O zaman diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz Tıhegina'dan gelmiş. Bakalım Tıhegina ne sormuş? Demiş ki Ne demişti ya? Gene unuttum. Aslında iki tane sormuş. Kaç kardeşsiniz? Az önce de söylemiştim size zaten. Ben iki kardeşim. Cinsiyetiniz ne? Ben kızım. Kardeşim de erkek. Soruyu görünce yani bazılarınız bana çok soruyor. Ya eski videolarımdan falan.
Nerede?
Benim yani erkek kardeşim varken nasıl rahat edebiliyorum? Yani bayağı rahat ediyorum çünkü o benden 5 yaş küçük. Ben 9 yaşındayım, o 4 yaşında. Yani böyle. Ona telefon verirsek vallahi dünyanın en durgun insanı oluyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Başka soru yokmuş çünkü. Bir dahakine böyle videolar olması için ne içerik olmasını istiyorsanız yani resimler, profil resimleri falan yapabilirim. Çok teşekkür ederim hepinize. 477 abone olmuşuz. Herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. İçeriklerimden video attığımdan emin olmak için size mesaj gelecek. Bildirim zilini açıp tümünü işaretlerseniz bu dediğim gerçekleşir. Sizleri seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.